...O yerleştikten sonra ben de gideceğim. Marianna, mutlu musun? Ah, Leonard! Gerçekten Marianna, inan bana! Sana inanıyorum. Çok teşekkür ederim. Ah, ah, Marianna! Marianna, ah. neyin var? <laughs> Marianna! Sevgilim! <laughs> ne demek oluyor bu? Maryana, lütfen. Buradan giriyorum, giriyorum. Ama benden kolay kurtulamayacaksın artık. Benden boşanıp onunla rahat rahat beraber olacağını sanıyorsan... arzamıyorsun. Çünkü Kapıcı seni alınım. bırakmayacağım. Beni duyuyor musun? Babandır kızım. Seni bırakmayacağım. Fırla aç. açamam. Bitiyor <laughs> anne, sonuna geldik. Boşanmak istedim. Hakan, aç kapıyı. Açma. Hem meraklı yeri. Umutsuzluk içinde çocuğu bir satıcı kadına ver. <laughs> Anlamıyorum buna. Bir süre sonra Luis Alberto hata yaptığını anladı. Geri dönüp beni akıl hastanesinden çıkar. Beni sokakta baygın bir durumda bulup oraya getirmişler. Kızım, açsana şu evet kapıyı. Kızım. Hakan! Babam! Açsana! Senin baban değil mi? Sen, Sen aç! aç. Geldin baba! Bir Hoş geldin baba! Senin olayında... ...Benimkine çok benziyor Marisa. Evet, şu anda. Bu yüzden Marisa benim gerçek annesi olduğunu öğrendiğim zaman... ...Ne kadar acı çektiğini tahmin onu görmeni, onunla beraber olmanı engellemedi. İnan bana... Bugün Mariana neden ağlıyor? İnan bana, Küçücük zaman... oğlunu piyangocu kadına bıraktı zavallı kadın. Vah vah. Luis Alberto ne diyor bu işe? Yo, onun haberi yok. Peki, ee, Mariana altı aylık hamileyken çarşıya çıktı. Doğurmuş döndü. Luis Alberto sormuyor mu ne oldu diye? Unut şimdi onu. Hatta onu kendi ellerimle... Unuttum. Bile itiraf Estere ne olmuş? Ama bu... Ve annenin sevgilisi Diego ile işi pişirdi o. Bak kalta. Ben ısrar edince de... ...eğer gerçekten böyle bir şey yapmışsan... ...beni asla affetmeyeceğini söyledi. <laughs> Çocuğunu kendi elleriyle bir başkasına veren... ...anneyi ben asla <laughs> affetmem dedi. Ama... <laughs> Ne söylemiş olursa olsun, biraz önceki halini düşündükçe bunu anlatmanın daha doğru olacağına inanıyorum. <laughs> ah, hayır, hayır. Gerçeği olduğu gibi bir müsaade şey anlatmaya karar şey, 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 şey. <laughs> Ama o buna izin vermedi. Tek yaptığı şey bana hakaret etmek oldu. Tu amor, <laughs> porque tú no sabías şu dizileri çok kötü saate koyuyorlar. Ev kadınların mutfakta olacağına televizyonun karşısında mıhlanıp kalıyorlar. Ne o? Yemeği beğenmediniz galiba. Yo. Ama üç aydır melemene talim yapıyorum. <laughs> Affedersiniz beyefendi. Önemi yok. ...Bugün biraz sinirlerim bozukta. Gene ne oldu? Rüşvet! Müteahhit Selim efendi utanmadan yüz milyonu önüme koydu. Yüz milyon daha verecekmiş. Çok şükür Allah'ıma! Artık rahat bir nefes alacağız demektir. <laughs> Hemen bir araba çekerim altıma. Önce çeyizim tamamlansın. Aklınızı oynattınız galiba. Ben rüşvet teklif ettiler dedim. Aldım demedim ki. Sen ne zaman akıllanacaksın? Bu fırsatı kaçırana deli derler. Desinler. Akıllı hırsız olacağıma deli namuslu kalırım daha iyi. <laughs> Alo? Evet burası. Kim arıyor? Bir dakika efendim. Baba seni arıyorlar. Müteahhit Selim evde yok de. Parti merkezinden bir milletvekili arıyor. Ha geliyorum. Alo. Alo. Ben Zühtü Kaya. Sayın Zühtü Bey kardeşim. Sizinle çok önemli bir konuyu görüşmek istiyorum. Parti merkezine kadar gelebilir misiniz? Hemen geliyorum sayın vekilim. Hemen. Şu Selim Domuzu milletvekiline aracı koymuş galiba. Vekil değil başbakan olsa avucunu yalar. Davetimizi kabul edip geldiğiniz için size teşekkür ederiz Zühtü Bey. Buraya çağırmamızın sebebi tahmin ediyorum sayın vekilim. Şu müteahhit Selim bey meselesi... istediği şey yasalara aykırıdır. Hatırınız büyük ama kabul edemem. Bir yanlışlık olmalı... ...Benim Selim beyle dostluğum yok. Yanılmıyorsam o zaten karşı partinin bir numaralı destekçisidir. Mesele şu... ...Devlet, Millet, Dirlik Yüksek Partisi olarak... ...Belediye seçimleri için başkanlığa aday olmanızı uygun gördük. Başkanlık mı? Evet. Kasabamızda herkesin sevdiği, saydığı... ...en namuslu, en dürüst insan sizsiniz. Yüzlerce aday arasından... ...oy birliğiyle sizi seçtik Zühtü Bey. Ne yazık ki daha önce seçilen... ...başkanımız Fos çıktı. Evet, evet maalesef evet. öyle. Karşı partinin başkanları da Fos çıktı. O koltuğa oturan deliriyor her nedense. İyi ama bana ne kastınız var? <laughs> Beni de mi delirtmek istiyorsunuz? <laughs> Estağfurullah siz... Aklı başında bir insansınız. Bu işi... ...sizden rica ediyoruz. Kasabamızın umudu sizsiniz Zühtü bey. Sadece kasaba mı? Bu bir memleket meselesidir Zühtü bey. Vatan meselesidir Zühtü bey. Değil mi ya? Ne oluyor ya? Harbe mi gidiyoruz? <gülüyor> <gülüyor> Sağ olun. Beni... ...layık gördüğünüz için hepinize teşekkür ederim. Ama düşünmem lazım. Vaktimiz yok Zühtü bey. E, düşünün, ama çabuk karar verin. Bu milli görevi kabul edeceğinizi umarak... ...size şimdiden hayırlı olsun diyorum. Bakalım.